Yanına bile yaklaştırmıyor. Eskiden beni gördüğünde gözleri parlardı. Şimdi kaşlarını çatıyor. Dedesi varmış ya. Bana kimsem yok demişti. Özbeöz dedesi varmış. Düşün artık birbirimize ne kadar uzak olduğumuz.
Ha. Ayşe. Gel, gel sen gel.
Yıllarca öz evladını arayıp sormamış. Zalim biri o. Koca bir ömür beklemiş. Hayatının sonbaharında aklına gelmiş. Ben böyle bir adamın vicdanını rahatlatamam Ferit. Pişman olmak için çok geç.
Hiçbir şey için geç değil. Hayat nefret etmek için çok kısa diyen sen değil miydin?
Hayat kısa. Doğru. Ama dört yaşında bir çocuğun annesiz geçecek ömrü çok uzun. Hem de çok.
Yani sen annesiz kalmanın cezasını dedene mi kestin?
Annem. Annem çok aşıkmış babama. Annem kaçıp babamla evlenince dedem hazmedememiş. Tek kalemde silmiş annemi. Dedem de kendini işe güce vermiş. Adana'da küçük bir kasap dükkanı sahibiyken Allah yürü ya kulum demiş. Restoran zinciri oluşturmuş. Memleketin her yerinde. Duymuşsundur. Şahinci restoranları. Bir gün annem amansız bir hastalığa yakalanmış. Babam annemden gizli. Dedemin çiftliğinin kapısını çalmış. Yardım istemiş ondan. Annemin ameliyatı için. Yalvarmış, yakarmış. Dedem babama inanmamış. Hatta kovmuş bile. Annem öldü sonra. Evladını ölüme terk eden adamı affetmedi babam. Ben de affetmedim. Ben dedem yüzünden annesiz kaldım. Köksüz kaldım. Kimsesiz kaldım.
Bunları benimle paylaştığın için teşekkür ederim.
Paylaşacak o kadar çok şey varken birbirimizi sorgulayarak geçirdik zamanımızı. Hala iki yabancı gibiyiz biz. Hala birbirimizi sınıyoruz.
Hayat böyle işte. Engellerle dolu. Ama biz ne yapacağız? Birbirimize güveneceğiz. Birbirimize inanacağız. Böyle sıkı sıkı tutacağız elimizi. Sırt sırta vereceğiz, hepsini atlatacağız. Hande mi bir problem çıkardı? Çekecek cezasını. Annem mi, ailem mi? Kim olursa olsun. Kimsenin yaptığı yanına kar kalmayacak Ayşe. Bizim yuva kurmamıza, mutlu olmamıza kimse engel olamayacak. Söz veriyorum sana. Söz.
Ferit, mutluluğunun önündeki en büyük engel benim. Göremiyor musun hala? Annen haklı. Sana acıdan, kederden başka ne verdim ki ben? Sen abine söyledin işte. Ne kadar uzağız dedin Ayşe'yle. Birbirimizi çok yıprattık. Çok uzaklaştık artık. Ferit, izin ver Ferit. İzin ver gideyim. Yol yakınken dönelim.
Bizim tek yolumuz var. İkimizin el ele yürüdüğü yol. O kadar. Başka yol yok.
Sevgi insanın canını acıtır mı Ferit? Kalbim acıyor Ferit. Senin de acıyor. Görüyorum.
Bir gün gözlerimin içine bakıp ben başkasını seviyorum, artık seni sevmiyorum dersen o zaman acır benim kalbim. İşte o zaman git Ayşe. O zaman kimse tutamaz seni. Ama şimdi gitme. Birbirimizi böyle seviyorken gitme. Şimdi değil Ayşe.
Sevgi yeter sanıyorsun değil mi? Ama yetmiyor işte. Yetseydi annemle babama yeterdi.
Yürekte olan nasipte olmuyor bazen. Zorlamanın manası yok. Düğümlendik biz Ferit. Çözmeye çalıştıkça kör düğüm oluyoruz. Ben bu kör düğümü kesmeye karar verdim. Nereye gidiyorsun?
Senden kaldıramayacağım sözler duymak istemiyorum.
Neredesin sen? Niye açmıyorsun telefonlarımı? Sağır mısın Yaman? Hande'yleydin değil mi? Annesi perişan halde ama onun umurunda değil. Eşek başı mıyım ya ben? Ben senin karınım Yaman. Ama sen ne hikmetse Hande'yi benden daha çok görüyorsun. Bana bu saçmalığı anlat, cevap ver.
Bu saçmalık değil Betül. Gerçeğin ta kendisi. Sen en başından beri haklıydın ya. Ama ben inkar ettim. Evlenince, yuva kurunca geçer sandım. Ama geçmiyor. Ben Hande'ye olan aşkımdan vazgeçemiyorum. Bu tutkunun önüne sen değil tilla gelse geçemez, anladın mı?
Ne diyorsun ya sen? Sen ne diyorsun Yaman?
Hesap sormayı bırak diyorum. Hatta sana diyorum ki beni bırak. Anladın mı? Numara yapmayalım ya. Numara yapmayı bırakalım. Olmuyorsa zorlamayalım. Bak sen gençsin, güzelsin. Seni sevecek birini illaki bulursun. Ama bak gel yol yakınken bir an önce ayrılalım, boşanalım. Bu iş burada bitsin, tamam mı? Daha fazla uzamasın.
Hiçbir yere gitmiyorsun Yaman. Sen o cani kadının yanına gidemezsin. Ya aptal mısın sen? Hamile bir kadına acımayan sana bana acır mı? Görmüyor musun bu kızın tek derdi bizi ayırmak. Biz boşanırsak mutlu olacak, sen bunu anlayamıyor musun?
Sen onu bırak ya. Sen onu bırak kızım, sen ona takılma. Sen bana bak bana. Sen benim gözlerimin içine bak. Ben bu evliliği istemiyorum, anladın mı? Ben Hande'ye aşığım. Daha fazla zorlama. Tamam mı? Bu daha fazla zorlamanın manası yok.
Ne zorlaması ya? Ne zorlaması? Sen bana demedin mi evlenelim çocuklarımız olsun? Sen istemedin mi bunu?
Kızım ben bile kendi söylediğime inanmıyorum. Ben bile kendime inanmıyorum. Ya sen bana nasıl kandın ki?
Ne diyorsun Yaman?
Zorlama diyorum ya sana. Zorlama diyorum, anladın mı? Zorlamaya gerek yok. Bak ben bizim yatağımızda Hande'yle yattım. Daha bunun ötesi var mı? Gururu olan bir insan benim gibi bir insanın yanında bir dakikadan fazla durmaz. Bu kadar basit.
Kalp Yarası A T V'de.